SolidWorks Visualize'ın kullanıma sunulmasından bu yana C A D verilerinden göz alıcı fotoğraf gerçekliğinde görüntüler oluşturmak çok basit hale geldi. SolidWorks iki bin yirmi birde C A D tasarımı ile Visualize arasındaki entegrasyon daha da iyi hale getirildi. Önceki sürümlerde bir modeli içe aktarırken yalnızca son kaydedilen konfigürasyona erişebiliyordunuz. Visualize iki bin yirmi bir ile birlikte tüm konfigürasyonlara artık bir açılır menüden erişebilirsiniz. Modele bir görünüm aktarmayı görünüm kitaplığından sürükle bırak yaparak basit bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Visualize iki bin yirmi bir parça seçim modu aktifken görünüm seçmenin daha kolay bir yolunu size sunarak bu işlemi daha da basitleştirir. Daha önceden olduğu gibi tek bir tıklamayla parça seçimi yapabilirsiniz. SolidWorks iki bin yirmi bir ile birlikte çift tıklama yaparak parçanın görünümünü de seçebilirsiniz. Bu seçenek, görünümleri kopyalayıp yapıştırmak ve mevcut görünümleri düzenlemek için büyük kolaylık sağlar. Artık iki farklı seçim modu arasında geçiş yapmanıza gerek kalmadığı için görünümlerinizi hızlıca düzenlemenize olanak sağlayacaktır. Ekrandaki muhafaza parçası bir üç boyutlu yazıcı kullanılarak üretildi. Bu nedenle görünümün gerçekçi hale gelebilmesi için dokusal olarak görünüm üzerinde bazı değişiklikler yapmamız gerekir. Parça seçim modunda çift tıklama özelliğini kullanmak sizi renk ayarlaması yapabileceğiniz malzeme özellikleri kısmına götürür. Bu görünüme ilave olarak daha gerçekçi bir yüzey kalitesi elde etmek için bir doku ekleyelim. Yer değiştirme harita türü, yüzeyin belirli bir öteleme değerine göre gri tonlamalı bir doku oluşturmasına olanak sağlar. Bu haritalama türü modele karmaşık bir katman eklemenin harika bir yoludur. Ancak geleneksel olarak hesaplaması zordur. SolidWorks iki bin yirmi bir ile yer değiştirme harita yoğunluğu gerçekten etkileyici sonuçlar verecek şekilde tanımlanabilmektedir. Bu iyileştirme, C A D tasarım sürecinde atlanan karmaşık yüzey unsurlarının oluşturulması ve işlenmesi için büyük kolaylık sağlar. Bu kaplama, üç boyutlu yazdırılmış bir yüzey için biraz fazla abartılı görünüyor. Her zaman olduğu gibi oluşturduğunuz özel görünümleri kolayca kaydedebilir ve sonraki projenizde kullanabilirsiniz. Burada önceki bir projede kullanılmış ve daha gerçekçi bir görünüme sahip üç boyutlu baskı dokusunu kullanabiliriz. Dokuyu düzlemsel yöne yeniden eşleştirmek ve kırk beş derece döndürmek bu parçanın yazdırma yönüyle aynı olacaktır. Sonuç olarak harika renderlar küçük detaylar sayesinde oluşturulur ve Visualize bu olasılıkları tüm kullanıcılar için genişletir.
Bu parça montaj içerisinde kullanılan tek destek elemanı değildir. Bu alt montaj içerisinde bulunan diğer bileşenler de kendi foto gerçekçi görünümlerine kavuşmalıdır. İstenilen diğer montaj konfigürasyonlarına erişebilmek için sadece birkaç tıklamaya ihtiyacınız var. Ayrıntılı çizimlerde sık kullanılan kesit görünüm özelliği, tasarımınızda bulunan gizli detayları görüntülemenin harika bir yoludur. Visualize geçmiş sürümlerinden bu yana kesit görünümü destekler. Fakat Visualize iki bin yirmi bir ile birlikte artık kesit rengini değiştirmeniz ve bu kesitleri daha belirgin hale getirmeniz mümkündür. Sağ fare tuşu menüsünden kesit görünüm için oluşturduğunuz kombinasyonları kolayca gizleyebilir ve gösterebilirsiniz. Foto gerçekçi görünümleri tasarım üzerine aktarmak bazen bir temel kavramı iletmek için yeterli bir araç olmayabilir. Visualize iki bin yirmi birde mevcut tasarımlarınıza sanatsal ve kavramsal bir çizim görünümü kazandırabileceğiniz yeni Toon kamera filtreleri mevcuttur. Siyah üzerine beyaz ve beyaz üzerine siyah gibi açılır listeden seçebileceğiniz pek çok daha önceden oluşturulmuş efektler görebilirsiniz. Ortam kapaması harika bir gölgeli efekt sağlar ve gölgeleme stilleri ile çizgi renklerini değiştirme yeteneği sayesinde müthiş sonuçlar alabilirsiniz. İşleme söz konusu olduğunda hata giderici ile birlikte Visualize hibrit görüntüleme motorunun hızına hiçbir şey erişemez. Visualize'ın önceki sürümlerinde zarif, alfa, derinlik ve normal gibi oluşturma katmanlarından sadece bir tanesini seçerek işleme yapabiliyordunuz. Visualize iki bin yirmi bir ile bu işleme katmanlarının her birini tek bir işleme çıktısı içerisinde oluşturmak mümkün hale gelmiştir.